Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle hani mouse kullanırken bir uç oldu. Mesela ben çevirdim. Mesela çevirdiğim bir tane mouse'un ucu var ya, onun nasıl değiştiğini size göstereceğim. Başlatma menüsüne tıklayıp şuradan denetim masasına tıklayacaksınız arkadaşlar. Bu Windows 7'de de olur. Windows XP'de de olur. Çünkü bizim bilgisayarımız. Ama Windows 8'de olur mu bilmiyorum. Windows 10'larda olmuyor arkadaşlar. Ondan daha değişik bir tane programla yapılıyor. Ben bilmiyorum. O yüzden ben demiştim zaten. Buna ben Cem indirdiğim için bundan yapıyorum. Tıklayamadık mı ya biz denetim masasına? Bir daha tıklayalım bakalım. Hadi. Arkadaşlar niye olmadı? Ben bir videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, geldim, devam ediyorum. Şimdi açıldı. Buradan arkadaşlar fareye tıklıyoruz arkadaşlar. Zaten nereye tıkladığımızı da biliyorsunuz. Çünkü ortadan böyle yuvarlak bir şey çıkıyor. Ne oluyor? Açıl. Heh. Evet arkadaşlar, böyle bir şey geliyor. Buradan işaretçilere tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buradan bunlara isterseniz buradan seçebiliyorsunuz. Ben bundan seçmeyeceğim. Buradan göz atı tıklıyorsunuz arkadaşlar. Göze tıkladık, şu an bekliyoruz. Bekliyoruz. Bir dakika, ben nasıl bir videoyu... Ah tamam, açıldı arkadaşlar. Videoyu durdurmadım. Direkt açıldı. Buradan bunlar niye gözükmüyor ya? Bir dakika arkadaşlar. Videoyu durdurdum. Bunlar gözüküyor çünkü. Evet arkadaşlar, devam ediyorum kaldığım yerden. Böyle şeyler çıkar. İsterseniz buradan değiştirebilirsiniz. Ben de değiştireceğim şimdi. Buradan şuralar da gelmedi. Neyse. Onlara bakarız sonra. Buradan istediğinizi seçebilirsiniz. Mesela bunu seçebilirsiniz. Bunu seçebilirsiniz. Bunu istediğinizi seçebilirsiniz. Ben de şuradan bir tane seçeyim ki size göstermek için. Sonra yeri değiştirmem. Para yapalım bakalım. Coin. Coin diyorum, para mı? Wow, ne güzel dönüyor arkadaşlar. Ben bunu yapacağım. Aç diyorum bunu. Böyle geliyor. Böyle dönüyor ama mouse'umuz değişmiyor. Buradan tamam diyorsunuz. Orada arkadaşlar bende gözükmüyor ama çok güzel dönüyor arkadaşlar. Bence siz de bunu yapın. Böyle çabucak çevirdiğinizde hızlı dönüyor. Ondan sonra yavaşlıyor. Like atıp abone olsanız beni çok sevindirirsiniz.